Gözlerin dudakların alev alev çağırıyor yangınlara. Öyle bir şey var ki sende çözemediğim, insanı çılgınlıklara sürüklüyor.
Oğlum, bir tanem benim.
Yapma, uyanacak.
Bırakıp gidemiyorum bir türlü.
Otur gitme o zaman. Oyna oğlunla. Ben de aklım evde kalmadan rahat rahat buluşayım Bihter'le.
Adnan Bey yarın gidiyor biliyorsun. Bütün yöneticiler briefing vereceğiz seyahati için.
Şaka yaptım, bak sen işine. Ben bakarım.
Tamam.
Günaydın.
Anne?
Günaydın.
Ne iyi ettin geldin. Bak kurtarıcın geldi Peyker.
Hoş geldiniz.
Bir yere çıkacaksan çık. Ben otururum oğlumla.
Nihat Holding'e gidiyor. Ben de Bihter'le buluşacaktım ama önemli değil.
Lütfen programınızı bozmayın.
Anneciğim, iyi misin sen?
İyiyim. Yürüyüşe çıkmıştım. Gidip biraz torunumu seveyim dedim.
Solgun görünüyorsun.
Gece iyi uyuyamadım ondandır.
Hmm.
Hadi oğlum git. Ben seni tutmayayım.
E ben dönene kadar gitme lütfen. Akşam yemek yiyelim.
O kadar kalamam. Neyse git gel de bakarız.
Hoşça kal anneciğim.
Güle güle canım.
Hadi canım.
Görüşürüz canım. Adnan'a selam.
Doruk uyuyor mu?
Evet, biraz önce yattı. Kahvaltı ettiniz mi?
Evet evet.
Kahve içelim mi birlikte?
Bihterler dönmüş mü?
Siz gerçekten iyi misiniz? Ne oldu?
Kusura bakma, sinirlerim çok bozuk. Ama biriyle konuşmazsam da çıldıracağım. Dün akşamdan beri çok kötüyüm Peyker. Çok.
Hay Allah. Ne oldu peki?
Hilmi beni aldatıyor.
Nihat'ın haberi olmasın ne olur.
Yok, tabii söylemem.
Müthiş kötüyüm. Çok yaralandım.
Ah çok yakıyor bu ilaç.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Yarın biraz daha geç gelebilirim.
Başka programımız yok. Yatıyoruz öyle.
İyi günler.
Güle güle.
Günaydın.
Günaydın Nihal'cim, gel.
Geçmiş olsun. İğne mi oldunuz yine?
Hı hı. Ay hiç sorma, çok canım yandı. Çok nanemolla oldum. Hiç hoşlanmıyorum bu halimden.
Nazara geldiniz.
<laughs> Öyle vallahi, yat yat sıkılıyorum.
Bir şey kaybetmiyorsunuz ama. Evde de öyle değişik bir hareket falan yok. Her şeyi bildiğiniz gibi sürüp gidiyor. Ama Behlül konusunda yanıldınız.
Evet, itiraf ediyorum, yanıldım.
Böyle yakıştırmalar yapmayın demiştim size.
Nihal, ben gerçekten uygun olduğunuzu düşünmüştüm. Ne bileyim.
Olacak şey değildi zaten. Elif'le daha çok yakışıyorlar. <laughs> Sonunda siz de kabul ettiniz de ben de kurtuldum dilinizden.
Günaydın.
Günaydın.
Bu sabah nasılsınız?
Teşekkür ederim. Böyle ilgi gördükçe daha iyi oluyorum.
Ee, bir şey içmek ister misiniz? Söyleyeyim aşağı.
Hayır, Katya bir şeyler hazırlıyor. Teşekkür ederim.
Peki o zaman. Tekrar geçmiş olsun. Ben yukarı çıkayım.
Otursanıza. Nihal canım, ne kadar düşünceli bir çocuk.
Öyledir.
Hı hı.
Çok hassastır aynı zamanda. Duygularını kolay kolay belli etmez. İçinde büyütür hep.
Ya canım. Tatil iyi geldi ama değil mi?
Değişik anlamlar yükleyeceği şeyler dengesini bozabilir. Buna hepimizin çok dikkat etmesi lazım.
Tabii farkındayım.
Güzel.
Verdiğiniz kitabı okudum.
Sevdiniz mi?
Hem de nasıl, su gibi aktı. Ah, sayfaları içtim sanki. Devamı da yayınlanmış onun, var mı sizde?
Evet, var bende. Hemen getireyim.
Sağ olun. Sizin kitaplarınız da olmasa sıkıntıdan patlayacağım bu evde.
Hı. Pardon.
Hele şükür. Buyurun. Şunları dağıt bir an önce. Aa, baktıkça daha çok hasta oluyorum. Sinirim bozuluyor.
Hemen kaldırıyorum.
Ne oldu?
Hiç. Bir şeye ihtiyaç var mı diye baktım.
Hı.
Behlül Beyler inmemişler daha.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Nihal.
Günaydın.
Günaydın.
Buyurun siz, ben hemen çaylarınızı getiriyorum.
Çıkıyoruz biz, dışarıda yiyeceğiz. Rujumu almadım galiba. Hah, almışım.
Nerede millet?
Bülent bilgisayarın başında. Babam holdingde, Bihter de erkenden derneğe gitti.
Hadi Behlül.
Herkes yoğun ha?
Ben de erkek arkadaşımla buluşacağım.
Sen kaşınıyorsun galiba Nihal.
Sana ne oluyor?
Amcamın haberi var mı?
Ya hani çıkıyordunuz siz?
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Haberi yok.
Aa git başımdan. Karışma bana.
Hadi Behlül, yürü.
Peki. Seninle sonra görüşeceğiz.
Rahat bırak kızı.
İyi günler matmazel.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Güle güle. Aa, Nihal sen burada mıydın?
C D'lerim buraya karışmış. Onları ayırıyorum.
Hmm. Hava çok güzel bugün.
Sizin bir işiniz var mı?
Yok. Neden sordun?
Alışverişe gidelim diyecektim.
Ya.
Vitrinlere bakar dolaşırız. Size kahve de ısmarlarım.
Aa, oldu o zaman.
<laughs> Gidiyor muyuz?
Tamam. Benim aşağıda bir iki işim var. Onları halledeyim, hazırlanırım hemen.
Acele etmeyin.
Tamam.